Neither of us wanna be alone. Uh, breathing in your love.
Merhaba Ela.
Merhaba.
Ne yapıyoruz? Evet, gördüğünüz gibi Ela'nın gözleri kapalı. Şimdi tadım testi yapacağız. Bir oyun oynayacağız. Ben o görmeden bir şeyler hazırladım tabakta. Birkaç tane denettireceğim. Bakalım ne kadar bilebilecek. Sence ne kadar bilirsin?
Bence bir bayağı bilelim.
Bayağı bilirsin. Bana doğru dönsene. Sesime gel. Sesime. Ha. Tamam, otur. Kalkma. Şimdi ilk tadımı veri veriyoruz.
Ama
<laughs> Aç aç, bir şey olmayacak. Aç. Oyun bu. Aç. Oyun bu. Ne bu?
nane.
Aferin sana. Şimdi ikincisine geçiyoruz. İkincisinden hangisini alsak? O piti piti karameli sepeti. Ela bakmıyorsun değil mi?
Hı hı.
Bakma sakın ha. Oyun bozanlık olur. Şimdi seçelim. O piti piti karameli sepeti terazi mastik jimnastik. Evet.
Ondan sonra da ben sana
El, ben orucum ama. Bana dön. Şimdi bir tane daha bir şey veriyorum. Aç bakayım ağzını.
Dava.
Tamam, aç ağzını, bunun tadına bak. Neymiş bu? Ne bu?
Çilek.
Evet, doğru bildin. <laughs> Çak. <laughs> Burada benim elim burada. <laughs> Çocuk göremiyor ki nasıl çaksın. Şimdi onu bitir.
Tamam mı sevmiyorum.
Tam bana verebilirsin.
Sadece şöyle suyunu aldım.
Evet, şimdi yine bir şey daha seçeceğim. Sen kımıldama, gözünü sakın ama sakın açma, tamam mı? Şimdi bir, iki, üç. O piti piti karameli sepeti. Bence şu. Aç. Dilini çıkart dışarıya. Elini çek. Bu ne?
Ketçap.
Abo, bildi. <laughs> Şimdi hangisini seçsem? Evet, bunu seçmem lazım. Hadi bakayım. Dilini dışarı çıkart. Diline doğru sıkacağım. Aa, döküldü.
Limon.
Limon mu bu?
Portakal.
Evet, portakal. Şimdi ne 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 ne? Aç bakayım ağzını. Şimdi sıradakini bil.
Havuç.
Evet, avucu seviyorsun ama yersin değil mi?
Hı.
Yemeni bekleyeyim mi?
Hı hı.
Şimdi limonun üstüne güzel bir şey gidecek, bir şey vereceğim.
Hı.
Ben galiba ağzımdan kaçırdım ama ne olduğunu Ela anlamadı, çözmedi, neyse. Ela'yı bekleyelim. Bitti mi?
Hı hı.
Bitti bitti. Bitsin artık.
Şimdi oyunda.
Tamam.
Bitti.
Bitti mi? Şimdi bir tane daha bir şey vereceğim. Dilini çıkart.
Mayonez.
Evet, doğru bildin. Son bir tane bir şeyimiz kaldı. Son bir tane. Dur, açamazsın daha.
Açmıyorum, şöyle düzeltiyorum.
Tamam. Dilini çıkartman lazım bunun için yine.
Limon.
Evet. <laughs>
<laughs>
Hepsini bildim, bravo. Çak diyeceğim de elim pislendi. Şöyle pis olmayan yerinden çak. Çak. Evet. Ne yapıyoruz?
Bir daha yapıyorum.
Bir daha mı oynuyoruz?
Hı hı.
Tamam, şimdi biz bir daha oynayacağız ama arkadaşlara veda edeceğiz. Bay bay arkadaşlar.
Evet. Bay bay.
Bay bay. Evet.